Ne kadar sürer? Belli olmaz. İyi.
Faiz indirimleri ne zaman başlayacak? Şu anda Türkiye ekonomisinde yanıtı en çok merak edilen soru desek yanlış olmaz. Çünkü faiz indirimi sadece Merkez Bankası'nın politika faizinde indirim değil, aynı zamanda kredi faizlerinde düşüş anlamına geldiği için inşaattan otoya, mobilyadan bütün sektörlere kadar şu an Türkiye'de merakla ve hatta heyecanla bekleniyor. Çünkü faiz indirimleri başladığında kredi faizleri de düşeceği için o sektörlerde talep bir miktar artacak ve işler canlanacak beklentisi var. O yüzden faiz indirimi şu an en çok merak edilen soru. Dün Merkez Bankası'nın faiz kararının metnine baktığımızda öyle kısa süre içinde bir faiz indirimi gelmeyecekmiş gibi görünüyordu. Çünkü bir kere Temmuz'da şimdi enflasyon yine yükseliyor dedi Merkez Bankası. Enflasyon düşmüyorsa kısa süre içinde faiz indirimlerine gitmez. Ve dünkü işte Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında H S B C'den bugün bir Türkiye değerlendirmesi geldi. Kısa bir rapor. Diyor ki H S B C'de işte dünkü karar sonrasında bu yıl çok büyük olasılıkla Türkiye'de faiz indirimi olmayacak. Yani iki bin yirmi dördün sonuna kadar faiz indirimlerini unutmak gerektiğini söyledi bu değerlendirmesinde. Bu değerlendirmede bu arada dolar T L'ye dair ve Euro T L'ye de dair tahminleri var H S B C'nin. Ona birazdan geleceğim. H S B C böyle dedi. B N P Paribas, Fransız Bankası, Türkiye'de TEB'in ortağı biliyorsunuz. O son çeyrekte faiz indirimlerinin başlayacağını düşünüyor Türkiye'de. Ne demek son çeyrek? Yani son üç ay. Az buz değil, on puanlık bir faiz indirimi bekliyor B N P Paribas ve şu an yüzde ellide olan politika faizinin seneyi yüzde kırkta bitireceği tahminini yapıyor. yüzde kırka inerse politika faizi elbette kredi faizlerinde de çok ciddi düşüşler görürüz. Ve bu arada dün akşam Şenol Babuşçu, bir ekonomist biliyorsunuz ama eski ünvanı önemli. Ziraat Bankası'nın eski genel müdür yardımcısı, eski bir bankacı, yani kamu bankalarını tanıyan bilen ve Ankara'yı da aynı zamanda Ankara havasını da tanıyan bilen bir ekonomist dedi ki faiz indirimi Ağustos ayında yirmi Ağustos'ta, yirmi Ağustos'ta Merkez Bankası'nın bundan sonraki toplantısı yirmi Ağustos'ta başlıyor. Hani başkası bu tahminde bulunsa almazdım bugünkü videoya. Ama dediğim gibi Şenol Babuşçu Ankara'yı biliyor, kamu bankalarını biliyor, ekonomi yönetimini, bürokrasiyi biliyor. Dolayısıyla bu tahmine bir kulak vermekte fayda var. Aklımızda en azından bu tahmini bulundurmakta önümüzdeki dönemde fayda var. Eğer bu kadar erken bir indirim yaparsa Merkez Bankası, Türkiye ekonomisinde döviz dahil bütün dengeler değişir. Döviz demişken H S B C'nin şimdi tahminine bakalım. Bu raporda, Türkiye raporunda H S B C sene sonu çeşitli göstergelere dair tahminlerine yer vermiş ve doların bu seneyi otuz altı lirada, Euro'nun ise otuz yedi nokta sekiz lirada bitirmesini H S B C bekliyor. Bugün hangi seviyedeyiz? Bir miktar daha geriledi bankalar arası piyasada. Bu haftanın başında otuz üçün altına inmişti.
Ve şu anda bugün otuz iki nokta seksen dört lira. Kapalı çarşıda yine bugün biraz düşüş var. otuz iki nokta seksenin altından satabiliyorduk bugün serbest piyasada doları ve otuz iki nokta doksanın altından alabiliyorduk. Şehir merkezlerinde de işte bunun on kuruş yirmi kuruş üzerinde. Mesela İstanbul'un merkezinde kapalı çarşıya çok yakın fiyatlardan dolar, euro satan bürolar var. Ama biraz böyle hani ara sokaklarda aramak gerekiyor. Euro'da bu arada satış fiyatımız serbest piyasada otuz beş nokta elli iki, alış fiyatımız otuz beş nokta altmış altı. Altına bakalım. Altın yine yükseliyor. iki bin dört yüz yirmi altı dolara bugün geldi ons altın. Bunu tahmin etmiştik. Dünkü videoda işte düşe düşe en fazla iki bin dört yüz dolara en sert kar realizasyonunda bile düştü demiştim. Çünkü altına dair beklentiler çok güçlü. Bir yanda Fed'in Eylül'de başlaması beklenen faiz indirimleri, diğer yanda jeopolitik risk yani savaşlar, öbür yanda Çin Merkez Bankası'nın altın alımları altının önümüzdeki dönemde yükselişini sürdüreceğini bize söylüyor. O yüzden işte altın bir miktar düştüğünde hemen oradan dipten alımlar geliyor. Bunu bir fırsat, bir alım fırsatı olarak değerlendiriyor kimi yatırımcılar. Ve işte yine öyle oldu ve alımlar da iki bin dört yüz yirmi altı dolara ons altın bugün yükseldi. Kapalı çarşıda gram altın iki bin beş yüz yetmiş dört liradan satabiliyoruz. iki bin altı yüz altı liradan bugün alabiliyorduk. Yani alış fiyatımız iki bin altı yüzün üzerine tekrar çıktı. Gümüş yirmi dokuz nokta üç dolarda. Yani gümüş altının biraz gerisinde kaldı. Gümüş patinaj yapıyor. Niye patinaj yapıyor? Bir kere şimdi altın gümüş oranı Mayıs ayında son yılların zirvesine çıkmıştı. Böyle bir oran var biliyorsunuz. Altın gümüş oranı ve bu oran tarihsel olarak baktığımızda altmışlarda idi. Bunu aktarmıştım daha önce, altmış altmış beş civarında. Hatta böyle yüz yıllık perspektifte baktığımızda kırk altmış arasında. Ama şu an bulunduğu seviye son yirmi otuz yılın ortalamasının da çok üzerinde. Üstelik Mayıs ayında gümüş de yine biraz azalmıştı işte bu oran. Ama şimdi son iki ayda yeniden altın gümüş oranının yükseldiğini, yani gümüşün geride kaldığını görüyoruz. Altındaki yükselişe ayak uyduramıyor. Niye böyle oldu? Niye gümüş geride kalıyor ve bundan sonra da böyle mi olacak? Niye geri kaldığına dair Commerzbank'ın açıklaması, Alman bankası, Almanya'nın en büyük ikinci bankası. Çünkü diyor gümüş sanayi talebine bağlı olarak hareket ediyor. Aynı zamanda evet altının kardeşi ama onun ciddi bir sanayi talebi var. İşte çeşitli sektörlerde kullanılıyor. Elektrikli araçlar gibi, güneş panelleri gibi. Ve dünya ekonomisinde şimdi biliyorsunuz bir böyle durgunluk havası var. O da sanayi metalleri de sadece gümüşü değil, diğer sanayi metallerini de olumsuz etkiliyor, etkilemeye devam ediyor. Sebebi bu diyor Commerzbank, gümüşün altındaki yükselişin gerisinde kalmasının. Ama Aberdeen, bu da bir başka uluslararası yatırım kuruluşu, o Fed indirimlere başladığında Eylül ayında gümüşün altını sollayacağı düşüncesinde. Diyor ki bundan önceki üç faiz indirim döngüsüne baktığımızda Fed'de hep gümüşün altından daha fazla yükseldiğini görüyoruz. Mesela iki bin yılında altın ilk indirim döngüsünde altın, ons altın yüzde elli yedi yükselmiş ama gümüş, ons gümüş yüzde altmış beş yükselmiş.
iki bin altıdaki ikinci indirim döngüsünde ons altın yüzde iki yüz otuz beş yükselmiş, ons gümüş yüzde üç yüz on sekiz yükselmiş ve iki bin on sekizin sonundaki üçüncü faiz indirimi döngüsünde altın ons altın yüzde altmış dokuz yükselirken ons gümüş yüzde yüz bir yükselmiş. Yani indirim döngülerinde indirimler başladığında gümüş hep daha hızlı gidiyor ve bu nedenle önümüzdeki dönemde yine bu Eylül sonrasında eğer başlarsa indirimler yine altından daha hızlı gideceğini düşünüyor. Amerikan borsaları bugün kötü çünkü dün gece açıklanan iki bilanço, Tesla'nın ve Google'ın bilançoları beklentilerin altında kaldı. Google'ınki yine fena değil. Orada YouTube, yani bizim mecramızdaki reklam gelirlerinde bir miktar beklentilerin altında bir veri açıkladı Google. O biraz morali bozdu ama ondaki düşüş çok sert değil. Ama Tesla son yirmi dört saatte ciro sonrasında yüzde on iki aşağıda. Bir kere otomobil satışlarının hasılatı geçen senenin aynı dönemine göre, ikinci çeyreğe göre yüzde yedi düştü. Ve bir başka yine moral bozucu dünkü gelişme, Robotaksi Ağustos ayında duyuracaktı. Yani kendi kendine giden akıllı araçlar. Onu da Ekim ayına erteledi. Üstelik Ekim ayında olup olmayacağı da çok net değil. Yani dün Elon Musk'ın açıklamaları bu konuda böyle bir miktar kafa karışıklığına neden oldu. Ve bunlar da işte bugün Tesla yüzde on iki aşağıda. Tesla'da işler pek iyi gitmiyor diye bugün yazdım sosyal medyada, X'te, yani eski Twitter'da. Ve Tesla'nın çok böyle takım tutar gibi tutan yatırımcıları var Türkiye'de. Epey bir eleştiri mesajı aldım. Ama gerçekte bu. Hisse senetlerine, şirketlere aşık olmamak, takım tutar gibi şirket tutmamak gerekiyor. Bir şirket, bir hisse kötü gidiyorsa hemen ondan çıkmakta fayda var. Tabii ki Tesla'ya dair işte beklentiler var. Yani bunu çıkın anlamında söylemiyorum. Robotaksi projesine güveniyorsanız ve buradan yeniden satışlarını arttıracağına inanıyorsanız elbette Tesla'da beklemeye devam edebilirsiniz. Ama dün aktarmıştım, Amerika'da medyan beklenti yüz doksan üç dolar civarındaydı ki şu anda biliyorsunuz bunun çok daha üzerinde Tesla'nın fiyatı. Ethereum fonlarına dün para akışı başladı. Bayağı da bir para girdi. Yeni kurulan fonlarda altı yüz milyon dolar civarında ama nette gün sonunda sadece yüz altı milyon dolarlık bir para girişi var bu fonlara. Çünkü Grayscale'in vadeliden dönen, spota dönen yatırım fonundan ciddi bir çıkış var dün. dört yüz seksen beş milyon dolarlık para çıkışı oldu. Bu işte biraz can sıkıcı bir gelişme bu fonlarda. Çünkü bir yandan para giriyor, öbür yandan para çıkıyor. Yani altı delik havuz veya kayık sandal gibi. Bundan sonra da böyle olursa Ethereum fiyatında o beklenen yükselişi engelleyecek bir gelişme olur. Geçelim Borsa İstanbul'a.
Ve Borsa İstanbul bugün on bir binin altına indi. on bir Temmuz'da geçmiştik ve bugün on bir binin altında bir kez daha kapattı. Niye düşüyor diye baktığımızda bugün aslında önemli bir gelişme yok. Ekonomi tarafında hani altı çizilecek gelişme bir Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın O V P'nin Eylül'de güncelleneceği yönündeki sözü. Siyasi tarafta biraz tansiyon vardı bugün. Belki bir miktar borsa etkisi olmuş olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalif belediyelerin borçlarını ödemeleri gerektiğini söyledi. Muhalefet ona yanıt verdi. Ama bu da aslında hani borsa açısından çok büyütülecek bir durum, bir olay değil. Ama hafta başından bugüne sarkan gelişmeler var. Dün de olumsuz etkileyen. Bir kere bir Moody's'te beklentinin bitmesi. İkincisi yabancı raporları bankalara dair özellikle olumsuz raporlar. Bankalardan şimdi bu çeyrekte kötü bilançolar bekleniyor. Diğer yandan bu arada C D S'i Türkiye'nin kısa vadede öyle iki yüz ellinin altına inecekmiş gibi de görünmüyor. Piyasa bu konuda da bir kanaat getirmiş gibi. Orada bir beklenti vardı bir ara, bir iyimser beklenti. O da şimdi kalktı. Bankalar açısından önemli Türkiye'nin C D S'i borçlanma maliyetleri açısından. Ve bir de bu arada bugün dış borsalarda kötüydü. Biraz önce gördük. Avrupa borsaları da kötüydü. Ama onun üzerine bu arada bizim borsa kapanırken Nasdaq eksi açtı. Ve vadelilerde de eksiydi. Biraz önce gördüğümüz sebeplerde ve Nasdaq düştüğünde bizdeki teknoloji ve bilişim hisselerini olumsuz etkileyebiliyor. Bugün nitekim bir miktar olumsuz etkiledi. Yani bu sebeple işte on bir bin altına indik. Ve şimdi aşağıda on bin dokuz yüz elli ve on bin yedi yüz var. Destekler, satışlar eğer devam ederse. Yukarıda hareketlenme için on bir bin yüz yirmiyi geçmesi gerekiyor endeksin. Ve açıkçası hani on bir bin üzerinde kalınmadığı sürece de mal taşımak şu anda biraz riskli. Sabahtan başladığımızda sabaha dönelim. on bir bin doksan ikiden başlamıştı. Düne yakın seviye yüzde sıfır nokta sıfır üç artıydı. En yüksek on bir bin yüz yirmi bir, en düşük de on bin dokuz yüz doksan bir. Bu işte en düşük seviyeden kapattı. Eksi yüzde sıfır nokta seksen sekiz ana endeks gün sonunda. Bankalar yüzde bir nokta elli altı düştü. Sanayi endeksi yüzde sıfır nokta otuz beş düştü. İşlem hacmi yüz kırk yedi milyar lira. Ve bugün en çok alanlara, satanlara baktığımızda Halk Yatırım sattı altı yüz altı milyon liraya yakın. BOFA yok ve İş Yatırım'da aldı ama bunlar sınırlı satışlar ve alımlar. İş Yatırım, İşçe, Tüpraş, Tofaş, Koza Altın, Yapı Kredi aldı. Ve karşısında Halkbank'ın büyük kısmı satışlarının gördüğünüz gibi Ziraat'in fonu ve ondan sonra Migros, Bimaş, Ereğli, Ford Oto bugün sattı. Ve ilk beş mahsuplaştırdığımızda gün sonunda artı altı yüz milyon lira. Bugün pozitif ayrışanlar hacimli. Bir kere Citibank'ın bir raporu vardı perakende hisselerine dair. Migros ve Bimaş'ta hedef fiyatlarını yükseltti ve bu iki hisse bugün iyiydi. Bunun yanı sıra bugün pozitif hacimli ama ayrışanlar Altınay, Sasa, Koza Altın, BİM, işte Enka, Astor, Emlak G Y O, Alves Kablo, Gübre, tavan oldu Gübre, Işıklar Enerji, Hektaş, Yiğit Akü, Karsan, Migros, Alarko.
Ve endeksler bugün pozitif olanlar inşaat, madencilik, çimento, tekstil, deri, halka arz, menkul kıymet yatırım ortaklıkları. Negatif endeksler, spor bugün çok kötüydü. Trabzonspor bayağı bir zayıfladı. Fener de kötüydü. Ve işte iletişim, onun yanı sıra leasing, factoring, banka ve holdingler. Ve hisseler Akbank, Yapı Kredi, Koç, Turkcell, Tofaş, Reeder, C V Enerji, Aselsan, Sabancı, Ülker, Servet Gayrimenkul, Ford Otosan ve Efes ve bir de Mavi. Bugün para çıkışı olan, para girişi olan, önce onu söylüyoruz. Para girişi olan hisseler BİMAŞ, Koza Altın, Sabancı, Türk Hava Yolları, İşçe, Garanti, Astor, Enka, İnşaat, Hareket Lojistik, Odin ve para çıkışı olanlar Tofaş, Yapı Kredi, Koç Holding, Tüpraş, Agrot, Servet G Y O, T A V, Gesan, Turkcell ve Mavi. Akşamları yirmi otuzda biliyorsunuz buradayım. Borsa İstanbul'a ve Amerikan borsalarına düzenli izleyicilerin bildiği gibi tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızda yatırım yapmanız mümkün. Amerika'da bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle hisse alabilir ya da satabilirsiniz. Borsa İstanbul'da da yine yatırım yapmanız mümkün Midas'ta. S P K'nın denetiminde Türkiye'de. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz.